Yaklaşık iki yıl önce Nuh'un gemisi Cudi'de, Cudi nerede? Şırnak'ta deyip Nuh'un gemisi Cudi'de filminin startını burada bulunan yapımcı, oyuncu ve film ekibiyle beraber Şırnak ilimizde çekimlere başlamıştı. Şimdi de Allah nasip etti, ikinci filmi çekimi gerçekleşti ve bugün galasını gerçekleştiriyoruz. Tabii Nuh'un gemisinin hikayesi, Nuh tufanı hikayesi bütün insanlığı ilgilendiren bir hikaye. Bu hikayeye ev sahipliği yapan Cudi Dağı'nın Şırnak ilimizde olması elbette başta burada bulunan hemşerilerimiz olmak üzere ülkemizi yakından ilgilendiriyor. Ve bu hikayenin önemli de mesajları var. İki yıl önce o zamanki bölge komutanımız Ahmet Paşa, Bülent Durgun Bey ilimize geldiğinde, bizimle tanıştırdığında ve bu fikri paylaştığında aslında biz de tam da Nuh'un gemisinin oturduğu yer olarak kabul edilen Sefine'ye yollarla güvenli bir şekilde çıkmanın planını yapıyorduk. Nuh'un gemisinin hikayesini, Sefine'nin hikayesini Şırnaklı hemşerilerimizden her vesile dinliyorduk ve bize arzularını dile getiriyorlardı. Sefine'de çok hatıralarımız var. Lütfen bizi yeniden oralara çıkartın. Bu konuyu en çok bize aktaran kişilerin başında da belediye başkanımız geliyordu. Tabii oturduk. Orayla ilgili bir güvenlik konsept planı yaptık o zamanlar. Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde, Sayın İçişleri Bakanımızın destekleriyle bu projeyi uygulamaya başladık. Tam da bu güvenlik konsepti projesini uygulamaya başladığımız dönemde film çekimiyle ilgili de hemfikir olduk. Amacımız şuydu. Yıllardır bu bölgede elbette yaşanan sıkıntılar var. Bölücü terör örgütünün burada menfur eylemleri nedeniyle kırk yıldır vatandaşımız Sefine'ye özlem duydu, hasret kaldı. Bu hasretin giderilmesi adına bir yandan bu altyapı çalışmaları devam ederken bir yandan da yakalamış olduğumuz güvenlik ve huzur ikliminin daim kılınması adına da sosyal, kültürel, sportif etkinliklerin yapılmasını da önemsedik, önemsiyoruz. İşte film tam bu noktada devreye girmiş oldu. Hele ki başlığıyla buranın tarihi geçmişine sahip çıkan ve bunu ön plana çıkartan ve buradaki mesajı Türkiye'mize ve dünyaya duyuran bir anlayışla bu filmde yola çıktı. Elbette ki her filmin kendine göre bir senaryosu var. Birincisinde de, ikincisinde de bu senaryo dahilinde çalışıldı, çekimler yapıldı ve birincisi T R T'de yayınlandı pandemiden dolayı ama şimdi ikincisi bütün sinemalarda yer alıyor. Ben inanıyorum ki öncelikle başlığı itibariyle insanlara bir kere Nuh'un gemisi nedir? Nuh tufanı nedir? Nerede meydana gelmiştir? Ve bu hikayenin mesajı nedir her şeyden önce?
Bununla ilgili merak uyandıracak ve bu konuda insanlar, izleyenler araştırmaya koyulacaklar. Belki de çıkıp Şırnak'a geleceklerdir ve Sefine'ye çıkmak isteyeceklerdir. Ve biz bu ziyaretlere çok şükür hazırız. Çünkü Sefine'ye, geminin oturduğu kabul edilen yere karayoluyla da gitme imkanımız var. Nitekim bu filmin finali de Sefine'de çekildi, Cudi'nin zirvesinde çekildi. Bu filmi izleyen, bunun mesajını almak isteyenler Nuh tufanının, Nuh'un gemisinin kurtuluş mesajını, kardeşlik mesajını, birlik beraberlik mesajını da almış olacak. Ve bu mesaj Şırnak'tan veriliyor olacak, Cudi'den veriliyor olacak. Cudi'ye güvenlik projesi uyguladık, güvenlik altyapı projesi uyguladık ama bununla birlikte oranın tarihi derinliğini dikkate alarak tarih, kültür, doğa ve turizm projesi geliştirdik. İnşallah oranın tabiat parkı öncelikle devamında milli park ilan edilmesiyle ilgili çalışmalar devam ediyor. Bir yandan Kültür Turizm Bakanlığı nezdinde destinasyonlara e, eklenmesi çalışmaları, girişimleri devam ediyor. İşte bir yandan da Nuh'un gemisinin hikayesi ve o sefinedeki o tarihi binlerce yıla dayalı mescidin ve çevresindeki tarihi araştırmalarında devamı ile ilgili çalışmalar devam ediyor. Tabii o arada yaptığımız bir etkinlikte neydi? kırk yıl aradan sonra vatandaşlarımızla birlikte Sefine'de Cudi Festivali, ki o da binlerce yıla dayalı bir festival olduğunu tarihçiler kabul ediyor. Onu da gene hep beraber iki bine yakın vatandaşlarımızla beraber çıkıp orada gerçekleştirmek nasip oldu. Zaten sloganımız biliyorsunuz, Şırnak başaracağım diyor sloganı. Ama artık bunu şöyle ifade ediyoruz. Şırnak her alanda başarıyor. İşte kültür sahasında da bir film, şimdi ikincisi bunu yapmış oldu. Ben tekrar kıymetli kardeşimiz Bülent Durgun kardeşimize bu sürece katkıları, emeği, organizasyondan dolayı teşekkür ediyorum. Biz de valilik olarak elimizden gelen desteği yapmaya çalıştık. Bizimle ta ilk günden itibaren beraber hareket eden değerli belediye başkanımıza, ekibine teşekkür ediyorum ve tek tek saymayayım, bütün kurum kuruluşlar, sivil toplum teşkilatları, hatta vatandaşlarımız, filmin içinde yer alan vatandaşlarımız oldu. Onlara teşekkür ediyorum. Ev sahipliği yaptılar. Elbette filmin, her filmin bir yönetmeni var. Filmin yönetmenine, yapımcımızla birlikte yönetmenine ve burada bulunan, bulunmayan bütün oyuncularına şahsım ve ilimiz adına teşekkür ediyorum. Duyduğumuz bir temenni vardır. Gişesi bol olsun derler. Biz de bu dua ve temenniyle tekrar emeği geçen yapımcısından setteki görevlisine kadar herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum.
Evet, Sayın Valimizin iki bin on dokuz Temmuz'unda Şırnak valimiz olarak atandıktan sonra hakikaten festivaller ve turnuvalar peşi peşine geldi. Yine benim için bir ilk olan ve yine bir film setinde ben de rol aldım. Bu, o da benim için bir ilk ve pandemiye rağmen burada ilk filmimizi çektik. NUH'UN GEMİSİ Cudi'de. Evet, Kur'an-ı Kerim Hud suresi kırk dördüncü ayette açık ve seçik belirtiliyor ki Nuh'un gemisinin tufanda işte sefinesi Cudi Dağı'nın tepesindedir. Bu filmin, e, yapımında başta Sayın Valimiz olmak üzere Sayın Bülent kardeşim, Bülent Burgun kardeşim, Üsküdar film yapımcısı ve ekibine çok çok teşekkür ediyorum. Bu tür etkinliklere her zaman katkımız daha fazlasıyla devam edecektir. Ben tekrar emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Başkanım. Türkiye'de Şırnak ilimizin topraklarında, Cudi Dağı'nda, Sefine'de Nuh Peygamber'in gemisini indirdiği yer olarak Kur'an-ı Kerim'de de belirtiliyor El Cudi. Sayın Şırnak Valimiz Ali Hamza Pehlivan'la bir araya geldim. Sayın Valimize bu bölgede sinema filmi yapmak istediğimi ifade ettiğimde kendisi de bu durumu çok hoş karşıladı. Her türlü imkanda yanımda olacağını söyledi. Biz de bu anlamda böyle bir projeyi, yani Şırnak'ta olan Cudi Dağı'nda geçen hikayeyi Türk sinemasına nasıl taşırız ve dünya sinemasında da nasıl yer ederiz diye İstanbul'da istişareler yaptık. Sayın Valimiz de bunu söyledi, paylaştık. Sağ olsun filmimizin birincisinde de baş mimar olmuştu. İkincide de destekledi. Yine onunla beraber Şırnak Belediye Başkanımız Mehmet Yarka Bey birincide, ikincide her zaman onun da desteklerini bizden esirgemedi. Her süreçte setimizi ziyaret ettiler. Her konuda da yanımızda oldular. Başta Sayın Valim olmak üzere bütün il protokolüne hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ben Nuh'un gemisini çekerken Sefine'de buranın altını çiziyorum. Biz Nuh'un gemisini gördük. Şırnak Valimiz Sayın Ali Hamza Pehlivan'a tüm film ekibim adına hem birinci hem ikinci emeği geçtiği için teşekkür ediyorum. Yine Şırnak Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Yarka Bey'e filmimizi her türlü destekle yanımızda olduğu için teşekkür ediyorum. Bir abi olarak her zaman yanımızda oldu, setimize geldi. Ben hepsine il protokolüne teşekkür ediyorum. seksen bir ilde sinema salonlarında kahkaha atılacak, bu dünyada güzellik duyulacak. Zaten Nuh'un Gemisi filmin adı. Hepinize teşekkür ediyorum.